Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Dursun Mirza ile birlikteyiz. Sayın Mirza ile Bandırma Belediyesi'nin kente yaptığı çalışmalar ve hizmetler konusunu görüşeceğiz. Dursun Bey, önce belediyenin borçlarından başlayalım isterseniz. Çok tartışma konusu oluyor konu. Ne kadar borcumuz var? Ne borç devraldınız? Net bir şekilde rakamları açıklar mısınız?
Evet, bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Kamuoyunda da sürekli işte bizim şu kadar borcumuz yoktu, bu kadar borcumuz vardı gibi demeçler okuyoruz. Bizim de çok borç edebiyatı yaptığımız, enkaz edebiyatı yaptığımız söyleniyor. Oysa rakamlar yalan söylemez. Bizim 2.4.2009 tarihinde biz göreve başladık. O günkü tarihle net olarak borçlarımız buradadır. Listesi burada. Ben bunu belediye meclisinde de gösterdim. Şimdi aynı rakamları size de veriyorum. Çok merak edenler buradan da görebilirler. Bizim hazine müstecarlığına olan, yani su borcu dediğimiz borç hariç devraldığımız borç 16 milyon 832 bin lira. 16 milyon 832 bin lira. Bunun içinde Gönen'den gelen isale hattına ödediğimiz borçlar hariç. Şu ana kadar onları da ödediğimizi varsayarsak bir kısmını 17 milyon 68 bin lira biz AKP yönetiminden devraldığımız borçları ödemiş durumdayız. 17 milyon 68 bin lira. Bunun içinde hazineye ödediğimiz borçlar yok bakın. Buna 12 milyon lirada geldiğimiz günden bu yana ödediğimiz hazine borçları var. Yani o bizim %40 kesintiler diyoruz hani. Bize gelen bütçeden %40 kesilerek geliyor. 12 milyon lira burada ödemişiz. Bizim 2.4.2009 tarihi itibariyle, bugün itibariyle 28 milyon 975 bin lira geçmiş döneme ait borç ödemişiz. Yani eğer bu borçlar olmamış olsaydı biz 4 yılda 30 milyon liralık daha fazla Bandırma'ya hizmet etmiş olacaktık. Net rakam burada. Tek tek ayrıntılar da elimizde var.
Evet. Dursun Bey, bütçeye geçelim isterseniz.
Evet.
Belediyenin yıllara göre bütçesi nasıl, tahmini bütçesi ve kesinleşen bütçesi?
Şimdi hatırlarsınız, belediye meclisinde Eşref Kasapoğlu konuşurken bizim yönetimimize 46 milyon para geldi, sizinkine 72 milyon geldi dedi. Bakın, Bandırma'nın nüfusu biz seçildiğimizde 2.4.2009 tarihinde 31 meclis üyesine çıktı meclis üyesi sayısı. Yani 100 bini aştıktan sonra 31'e çıktı. Daha önce 100 binin altında olduğu için 25 meclis üyemiz vardı.
Şu anda Bandırma nüfusu 125 bin, merkez nüfusu. Onların döneminde 100 binin altındaydı. Bu para, devlet tarafından gönderilen para nüfus sayısına göre gönderiliyor. O kadar nüfus artmış ki bize gelen para da artmış. Dolayısıyla yeni açılan mahalleler, yeni açılan yollar, yeni yapılan kanallar masrafları da artmış. Dolayısıyla onlara nüfusa göre gelmiş, bize de nüfusa göre gelmiş. <clears throat> Şimdi ben son bizden önceki 2007 ve 2008 bütçelerine dikkat çekmek istiyorum. 2007 bütçesinde 37 milyon lira para toplamışlar. 49 milyon lira para harcamışlar bizden öncekiler. Yani 12 milyon lira açıkla kapatmışlar 2007 bütçesini. 2008 bütçesini 39 milyon lira gelir elde etmişler ama 55 milyon lira harcayarak 16 milyon lira açıkla kapatmışlar. Eder ikisi 28 milyon lira açık. Dolayısıyla bakın bugün bizim ödediğimiz paraya da 28-29 milyon lira açık burada kendini göstermiş oluyor. Bizim dönemimize bakalım. 2009'da 42 toplamışız, 42 harcamışız. 2010'da 50 toplamışız, 45 harcamışız. 2011'de 58 toplamışız, 51 harcamışız. 2012'de 64 toplamışız, 60 harcamışız. Son 4 yıldaki gerçekleşen bütçelere bakıldığında bizim bütçeyi ne kadar dikkatli takip ettiğimiz, ne kadar düzgün gelirimize göre giderlerimizi ayarladığımız ve öncelikleri iyi belirlediğimiz ortaya çıkacaktır.
Sayın Başkanım, ne kadar asfalt döktünüz, ne kadar parke yaptınız? Bundan sonraki planınız nedir?
Evet. Şimdi bakın bizden önceki yönetim 5 yılda 70 bin ton asfalt dökmüş. 390 bin metrekarede parke döşemiş. 5 yılda. Biz 4 yılda 150 bin ton asfalt dökmüşüz. 70 bin ton nerede? 150 bin ton nerede? 4 yılda. Bunu 5 yıl olarak hesaplarsak biz tam AKP'nin döktüğü asfaltın 3 kat asfaltını dökmüş oluyoruz. Yıllar itibariyle. Parke döşemesinde de onlar 390 bin metrekare 5 yılda parke döşemiş. Biz 4 yılda 448 bin metrekare döşemişiz. 5. yılda ilave edersek parkede de 2'ye katlamış olacağız. Yani hani bir çivi çakmadı meselesi var ya, CHP Bandırma'ya bu belediye bir iş yapmadı. Asfaltta 3'e katlamışız, parkede 2'ye katlamışız. Yani ödediğimiz borçlar da 30 trilyon lira. Harcadığımız bütçe de ortada.
Dolayısıyla önümüzde biz tabii planlı hareket ediyoruz. Önümüzdeki yıl yapacağımız işlerle ilgili, asfalt ve parkelerle ilgili planlamamızı yaptık. Bakın 17 Eylül Mahallesi'ne, Paşa Konak Mahallesi'ne, Levent Mahallesi'ne, Atatürk Caddesi'nin Balıkesir asfaltının iki yanına yeni yapacağımız yollarla örnek sanayi sitesine, küçük sanayi sitesine yapacağımız 143 bin metrekare parke döşemesini burada hesabını çıkarmışız. Yine asfalt yapacağımız yerlerin 225.500 metrekare, yani 43 bin ton asfaltı da nerelere dökeceğimizi hesaplamışız. Zaten Bandırma'nın yapılması gereken kalan yerleri de bunlar. Burada da işte örnek sanayi sitesine, küçük sanayi sitesine, Kayacık mahallemize, bakın oraya giremedik. 100. Yıl mahallemizin Kümeevler tarafına, Çalışkanlar mahallemize, Yeni Mahallenin Kartalçeşme kısmına ve Konaktır bölümlerine asfaltlarımızı dökeceğiz. Önümüzdeki günlerde bu asfalt çalışmaları da başlayacak. Yani burada da hangi mahallede hangi yollara plan olarak bakın kırmızıyla gösterilenler yapacağımız asfaltlar. Yine bu 100. Yıl Mahallesi, bu Kayacık Mahallesi, hangi caddelere, hangi sokaklara asfalt dökeceğiz bunları tek tek ortaya koymuşuz. Bakın bunlar bu maviler parke döşemeleri. Demin saydığım bütün mahallelere yapacağımız yolların durumlarını da kroki üzerinde de belirlemiş durumdayız.
Ayrıca yatırımlarınız devam ediyor bazı konularda. Bu konular hakkında bilgi alabilir miyim? Başta tabii pazar yeri olmak üzere yatırım programlarınız da sürüyor.
Evet. Pazar yeri meselesi tabii çok konuşuldu Bandırma'da. Vatandaşlarımızın birçoğu bilmiyor. Niye yapılamadı bugüne kadar, niye beklendi? Oysa mevcut cumartesi pazarının yanında tescilli bir mezarlık olduğundan dolayı Bursa Anıtlar Kurulu'ndan izin almamız gerekti. Biz bakın geldiğimiz günden beri izin almaya çalışıyoruz. Orada plan değişiklikleri yaptık, yolları ihdas ettik, diğer mezarlıkla burasını ayırdık. Ancak o şekilde 4 yılda yapım iznini alabildik. Bu arada 30 Mart tarihinde de ihalesini yaptık, proje ihalesini. Ankaralı bir firma aldı. Dolayısıyla onlar proje çizimine şu anda başlamış durumdalar. Biz de 120 günlük süresi var bunun. Ama tembih ettik bunu 3 ayda 30 günde, 3 ayda 90 günde tamamlanmasını hedefliyoruz. Tabii Anıtlar Kurulu'nun onayını da almak kaydıyla.
Önümüzdeki 3 ay sonra da yapım ihalesine çıkarak onu da 4 ay gibi, bilemedim 5 ay gibi bir süre içinde, yani bugünden itibaren baktığımızda 8 ay sonra bu pazar yeri inşaatına başlamayı hedefliyoruz. Hepsini planladık. Düzgün yolunda gidiyor.
Çevre yollarındaki düzenlemeler gecikti değil mi başkanım? Neden gecikti acaba?
Şimdi Bandırma'nın girişiyle ilgili biliyorsunuz her dışarıdan gelen vatandaşımız Bandırma'nın girişinin kötü olduğunu, diğer kentlerin iyi olduğunu söylüyor. Biz de bu konuda 2 yıldır uğraşıyoruz. Ancak giriş ve çıkış yolları karayollarına ait. Karayolları kendi üzerinde düşen görevi bugüne kadar yapmadığı için buralarda da gecikmeler oldu. Biz defalarca kendileriyle görüşmemize rağmen, başkanımız bölge müdürlükleriyle görüşmesine rağmen bugünlere kadar sarktı. Ama biliyorsunuz biz girişte orta refüje sulama hatları döşedik, ağaçlar diktik. Şimdi de çimine ekeceğiz. Yani önümüzdeki bir hafta içinde Bandırma'nın girişine çim ekmek istiyoruz. Hazırlığını yaptık, firma geldi, çalışmaya başladı. Yine her iki tarafı, Gross tarafı ve Etibor tarafına da parke yolu yaparak mezarlığın, şehitliğin önlerini de düzgün bir hale getirerek Bandırma'nın girişini inşallah bu yaz güzelleştirmek istiyoruz.
Güzelleştireceğiz. Eski santral binası var galiba.
Evet. Eski santral binamız biliyorsunuz daha önce TEDAŞ'taydı. Biz yargıya başvurarak onu geri aldık. Şimdi restorasyon projesini hazırladık. Önümüzdeki günlerde onun tamamlandığı ihalesine çıkacağız. Parası da hazır ve onu da kısa sürede bu 2013 içinde restore edip kültür merkezi ve tiyatro salonu olarak kullanmak üzere tarihi binamızı değerlendirmek istiyoruz.
Harika. Ayrıca başka sorabileceğimiz parklarımız, kavşaklarımız var Sayın Başkanım.
Evet, şimdi Bandırma'nın bir ulaşım planını yapmıştık biliyorsunuz.
Evet.